Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Değerli kardeşlerim, bu dersimizde şu görmüş olduğumuz e, Rika metni okuyacağız. Metnimiz kısa gibi gözükse de e, genelde derslerimizin uzun geçtiğini söyleyelim. Tabii e, bu belgenin arşivdeki yerini önce verelim. Evet, belgenin arşivdeki yeri bu dostlar. Eğer e, bu şekilde arar, e, aratırsanız muhtemelen bu belgeyi bulacaksınız diyelim ve bence dersimize hızlı bir geçiş yapalım. Çünkü e, zaman gerçekten önemli. Evet, gördüğünüz gibi şurada silik de olsa sadaret yazdığını görüyoruz. Şurada bakın mim, kef, t, vav ve b, mektubi kalemi, yani sadaret mektubi kalemi olduğunu herhalde e, sizler de benim gibi fark ettiniz. Sadaretin mektubi kalemi. Şu kısımda yazan gördüğünüz gibi numara arkadaşlar. Numara dokuz yüz beşmiş. Tarih i vürudu, yani geliş tarihi demek. Tarihi vürudu. Geliş tarihi. Başka ne var? Bakın tarihi beş Muharrem sene üç yüz on yedi, dört Mayıs sene üç yüz on beş. Ee, nereye yazılmış mektup ya da yazı? Diyarbakır vilayeti Behiyesine. Arkadaşlar, Behiye ile Celile arasında şöyle bir fark var. Eğer Celile varsa bünyesinde bir e, paşa var, vezir var demektir. Eğer burada vilayeti Celile değil de Behiye yazıyorsa burada muhtemelen bir paşa yok. Bunun yerine biraz daha düşük rütbeli sancak beyi her neyse o vardır. Yani paşa olmayabilir. Tahrirat diyor arkadaşlar. Buralar imza. İmza kısımlarını geçiyorum. Okumaya çalışabiliriz ama hiç gerek yok. Ee, burası da arkadaşlar bakın li'eclit tebyiz vürudu demiş. Beyaza çekmek için vürudunu soruyor tarih olarak. Hemen bence metnin ana gövdesine geçelim. Yani mukabele eden şurası arkadaşlar, mukabele eden şurası da mübeyyizi, yani temize çekeni. E, bence Metnimizin kendi ana gövdesine bakmaya başlayalım. E, mektup az önce de gördüğümüz gibi Diyarbakır'la ilgiliydi. Bakın Diyarbakır Ermeni Katolik cemaatı muteberanından Kazazyan Osit. Demek ki adamın ismi neymiş? Kazazyan Osit. Bakın Kazazyan Osit Efendi'nin, demek ki böyle bir adammış bu adam. Kazazyan Osit Efendi'nin neyi? Hemen onu da görelim. Bakın şurada o da yazıyor. Bazı umur ve hususatını, bazı umur ve hususatını tesviye, yani adam işlerini görmeye gidecek oraya. İşte onun için ne diyor? Bazı umur ve hususatını tesviye. Bakın burada üstünü karalamış, burayı okumayın diyor. Biz de okumuyoruz. Hemen e, okumuyoruz ama şuradan bir ok çıkmış. Diyor ki e, ben burayı yanlış yazdım. Siz burayı okuyun diyor. Biz de okuyalım. Tesviye etmek. Değil mi? Burası etmek. Üzere Diyarbakır'e tesviye etmek üzere Diyarbakır'e ne yapmış bu adamcağız? Azimet. Bakın Diyarbakır'a ne yapmış bu adamcağız? Azimet etmiş. Gitmiş. Azimet etmek gitmek demektir arkadaşlar. Diyarbakır'a azimet etmiş bu adamcağız. Daha doğrusu etmiş değil, edeceğinden. Değil mi? Şurası E D C C şu nokta biliyorsunuz şunun noktası, edeceğinden derken edeceğinden, inden, edeceğinden bahis ile, azimet edeceğinden bahis ile vuku bulacak. Ne vuku bulacak? Yani bu adam oraya gidecek diyor. Burada vuku bulacak müracaatta, müracaat, müracaatta değil, müracaatında arkadaşlar, müracaatında, hakkında diye yazmış burayı ama sonra karalamış. Biz de karalıyoruz, okumuyoruz. Muavenet yani yardım demek arkadaşlar. Bu adam oraya gidecekse diyor, siz bu adamcağıza ne yapın işlerinde? Muavenet edin, yardım edin. Yani e, bu adam oraya gidecek yani belli. Siz bu adamcağıza yardım edin. Muavenet ve teshilatta, kolaylaştırmada yani.
İfasına himmet. Değil mi? İfasına himmet. Şurası da arkadaşlar aslında bakın buradan bir yaz, e, ok çıkmış. Burayı okumayın diyor. Onun yerine burayı okuyun diyor. Biz buraya geçmiyoruz o zaman direkt. Önce orayı okuyup ondan sonra geçeceğiz. Ne diyoruz? Teshilatta tathirini ya da tat, e, tathirini Katolik Patrikliği, Katolik Patrikliği, değil mi? Katolik Patrikliği arkadaşlar. Biraz aşağı çekelim sayfayı. Katolik Patrikliği'nin neyi? Katolik Patrikliği değil mi arkadaşlar? Vekaletinden istida olunduğundan, hani bu Katolik Patrikliğinden aslında istenmiş bu adama diyor, yardımcı olun diyor. Ee, usul ve emsaline tevfikan, yani biz de diyor hani buna yardımcı olmak isteriz ama önce kanunlara bakalım. Usul nedir ve benzeri, emsali, yani emsali bir uygulama olmuş mu ona bakalım diyor. Usul ve emsaline tevfikan iktizasının, yani biz bunlara bakalım, eğer varsa biz de bunun gereğini, iktizasının ifasına, ifasına himmet var mı başka arkadaşlar? İfasına himmet yok. Evet, himmet buyurulmasıdır muhtemelen. Belgemiz bu kadar arkadaşlar ve böylelikle gerçekten e, güzel bir rika belge okuduk. Bir sonraki derste buluşmak, görüşmek dileğiyle en güzele emanetsiniz.